Yozgat Bozok Üniversitesi, Yozgat Meslek Yüksekokulu Geleneksel El Sanatları Bölümünde öğretim görevlisi EMEL ÇENET. İkinci Uluslararası Bilim, Sanat ve Teknoloji Kongresi'nde workshop etkinliği yapıyoruz. Benim konum doğal sabun ve doğal yünlerden işte keçe sabun yapımı. Bunlar tamamen doğal, mikrop tutmayan, özellikle yün asla mikrop tutmuyor. Peeling etkisi yapıyor. Aslında bazıları bunu işte lif yerine kullanıyor ama aslında lif amaçlı değil. Çünkü kese, Türklerin anlayacağı dilde bildiğimiz kese yerine kullanılıyor. Aynı zamanda da bu tarz desenlerle çocukların el yıkama alışkanlığını kazandırmak için böyle sevimli sabunlar yapıyorum. Çünkü suya sabuna dokunmaları gerekiyor. Hijyeni öğrenmeleri gerekiyor. Bunun içinde çok da böyle şirin, sevimli sabunları yapıyorum. Özellikle çocuklara yapıyorum daha doğrusu. Sonra bunlar çekmece süslerinde de kullanılabiliyor. Hem koku, kötü kokuların giderilmesi amacıyla. Çünkü dediğim gibi hijyenik, %100 doğal. Bunlar merinos yünleri. Tamamen doğal yünleri kullanıyorum. Tabii ki bunları biz kendimiz üretemediğimiz için hazır alıyoruz. Emin olduğumuz yerden alıyoruz. Hani keçe yapımında özellikle de ustalarımız Afyon'da var, İzmir'de var. Onlardan elde ediyoruz. Onlar da bir kısmını yurt dışından getiriyorlar. Çünkü Türkiye'de artık bunların birçoğunu bulamıyoruz maalesef. Bu tarz iğnelerimiz var. Yedili iğnelerimiz. Uçlarında girinti çıkıntılar var. Bunlar yünün sabunun içerisine hapsolmasını sağlıyor. Şu şekilde yünü aldığınız zaman, pardon, tamamen yünü sabunun içerisine hapsediyor, yediriyor. Bu şekilde bir bütünlük sağlanmış oluyor tamamen. Özellikle ilk önce bu yedili iğneyle tamamen sıkıştırmak gerekiyor. Sonrasında desen vermek için de bu tekli iğneleri kullanıyoruz. Çok fazla, mesela 38 numara var, 40 numara, 42 numara. Bunlar sizin ilk başlangıç olarak tabii ki genelde işte 40 numaralardan, 42 numaralardan başlanıyor.
Bana çok isterim ama şu an Yeğenimi gönderiyorum hemen.
Bu elimdeki 38 numara keçe iğnesi.
Hemen arıyorum.
Bunun çiftlileri de oluyor. El aletlerimiz bunlar.
Bu şekilde yünleri alarak şuradan şöyle yapalım tekrar. İstediğiniz deseni oluşturabiliyorsunuz.
Gruba gelmemiş de.
Yüklenmemiş olabilir ya, hatırladın.
Belki bir daha şey yap. Bir daha atayım.
Emel, ben Yasin gören kaç Kasım.
Geldi.
Merhaba.
Hallo. Was wird denn das?
Çok
Seife? Seife. So.
Felt.
Ah, hier, Marienkäferseife. Und Pilze. Cool. Super.
Ay öksürük tuttu be. Tamam bence yeter. Teşekkür.